Görsellerin S E O'ya etkisi. Arkadaşlar, şimdi görseller çok önemli. Neden önemli? Şimdi buraya bir görsel atadık, değil mi arkadaşlar? Burada görselimiz var. Ne demiştik? Görselin başlığı sitemizin başlığıyla aynı olması lazım. Bunu zaten görselimizi düzenlerken yapıyoruz. Ama görselin alt açıklama, alt etiket kullanımları var. Bunları da detaylı olarak yazmamız gerekiyor. Bu da S E O kriterlerinden birisi. Alt etiket eklerken de arkadaşlar gösteriyoruz. Başlık burada. Bunu kopyaladım. Alternatif metin alanında alt, alt etiket eklemek için var. Buraya da aynısını yapıştırıyorum. Ürün resmini ayarla diyorum. Ve aynısı gelmiş oldu. Fakat alt etiketini değiştirmiş olduk. Bu da Google görsel aramalarında çıkacak. Örneğin şunu tıklayalım hemen. Başlığı kopyalayıp yapıştırdım. Ve görseller dediğim zaman bakın şu aramalarda çıkabilmesi için alt başlık önemli. Buraya tıklandığı zaman ve siteye gidildiği zaman bu da sizin artı bir S E O kriterini yerine getirdiğiniz anlamına geliyor. Ve S E O yolculuğunda bir adım daha ilerlemiş oluyorsunuz.